Merhaba arkadaşlar. Malzeme biliminde e, uzaktan eğitimin beşinci haftasında metaller ve alaşımları e, konulu dersimizi işleyeceğiz bugün. E, dersimizin bu Mergen sistemine yüklediğim sunumunda ilk kısımda bu derste işleyeceğimiz konular hakkında bilgi verilmiştir. Burada başta demir esaslı mühendislik malzemeleri yani çeliklerden bahsedeceğiz. Sonrasında A B D normlarına göre çeliklerin sınıflandırılması, çelik türleri ve bu çelik türlerine dahil olan on sekiz farklı çeliğimiz var arkadaşlar. Sonrasında <clears throat> dökme demir türleri, dökme demirler, dökme demir türleri ve onlar hakkında ayrıntılı bilgiler paylaşacağız dersimizin içeriğinde. Sonrasında demir dışı metal ve alaşımlarından bahsedeceğiz. Bu grupta işte alüminyumdan magnezyum, bakır, berilyum, kobalt, kurşun gibi farklı metallerin alaşımları ve onların özelliklerinden bahsedeceğiz. Son olarak da refrakter, refrakter ve kıymetli metaller konularını anlatıp bu haftaki dersimizi tamamlayacağız. Öncelikle demir esaslı mühendislik malzemeleriyle başlayalım. Burada dediğimiz gibi bu gruba çelikler giriyor. Esas olarak bunlar demir karbon alaşımları arkadaşlar. İçerisine karbon atomu yerleştirilmiş demir metalleri ve bunların da nasıl yapıldığını önceki haftalarda işlediğimiz derslerde anlatmıştık. Alaşımların nasıl oluştuğu konusunu. Şimdi burada bileşimde sadece karbon bulunan çeliklerin bazı özellikleri yetersiz kalabiliyor. Bu karbon atomunun özelliklerinden kaynaklanan, kimyasal özelliklerinden kaynaklanan bir durum. Bunları da özetledik. Burada gevrekliğe yol açmadan, yani malzemenin gevrek hale gelmeden yedi yüz megapascal ve üzerindeki dayanımlara sahip olamıyor bu tip çelikler, yani demir karbon çelikleri. Sertleşme kabiliyetleri düşük, korozyon dirençleri zayıf ve aynı zamanda gevrek sünek geçişleri, geçiş sıcaklıkları daha doğrusu yüksek. Bu nedenle işte karbonun dışında demiri alaşımlamak için mangan, silisyum, krom, molibden, tungsten ve alüminyum gibi farklı metal elementleri kullanılıp alaşımlama yöntemiyle yeni çelik malzemeler elde ediliyor. Ve bu sayede çeliklerin kullanım ve imalat özelliklerinin geliştirilmesi sağlanıyor arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri normlarına göre çeliklerin sınıflandırması da bir sonraki slaytta, dört numaralı slaytınızda tablo halinde verilmiş durumda. Burada gördüğünüz gibi sekiz farklı sınıfımız söz konusu. Bunlara, bunların hangi elementlerle, elementler kullanılarak alaşım elde edildiği ve bunların standart numaraları bu tablo üzerinde verilmiş durumda. Bunlar da genel kültür olması açısından sizinle paylaşılmış bilgiler. beş numaralı slaytınızda az önce bahsettiğimiz çeliklerin farklı türleri, on sekiz farklı türünden bahsedeceğimizi söylemiştik. Onların isimleri burada verilmiş durumda. Şimdi yapı çelikleriyle başlayacak olursak, bu grupta profil, lama, çubuk, boru ve benzeri şekilde demir otuz yedi, kırk iki ve elli. Bu, buradaki rakamlar arkadaşlar çekme dayanımına göre verilmiş durumda. Ve yassı halde bulunan demir on gibi saç, teneke, galvaniz saç ve benzeri şekilde bulunan yapı çelikleri mevcut arkadaşlar. Adından anlayacağınız üzere bunlar yapıların üretimi ve oluşturulması sırasında kullanılıyorlar. Sonrasında ıslah çelikleri geliyor. Bunu da yine adından anlayabileceğiniz üzere su verme ve temperleme işlemleriyle özellikleri düzenlenebilir halde olan çelik türleri. Bunların basit karbonlu veya alaşımlı olan, az önceki sınıflandırmada veya ondan önceki slaytta bahsettiğimiz farklı elementler kullanılarak hazırlanan ıslah çelik türleri de var arkadaşlar alaşım halde. Sonrasında sementasyon çelikleri geliyor. Bu çeliklerde de yüzeye karbon yayındırılarak iç kısımları tok, yüzeyleri de yüzeyleri ise sertleştirilmiş parçaların imalatı için kullanılan çelikler bu gruba giriyor. Düşük karbonlu veya düşük alaşımlı malzemeler olarak nitelendiriliyor bu sementasyon çelikleri arkadaşlar. Açıklamasında belirtildiği gibi yüzeyde karbon kullanılarak çelik malzemenin, çelik, oluşturulan çelik alaşımın yüzey kısmının sert ama iç kısmının tok, yani daha sünek karakterli bir özellikte olması sağlanıyor. Bir sonraki çelik türü nitrürasyon çeliği. Bunda da yüzeye karbon yerine azot yayındırılarak yüzey sertliği sağlanıyor. Bunlar orta karbonlu ve nitrür yapıcı element içeren malzemeler olarak nitelendiriliyor arkadaşlar. Yine sementasyon çeliğine benzer nitelikte ama yüzeyinde karbon yerine azot kullanılıyor arkadaşlar. Bir sonraki çelik türü otomat çelikleri. Çok iyi talaşlı imalat özellikleri var ve genellikle kükürt alaşımlı çelikler. Paslanmaz çelik grubu bu günlük hayatınızda en çok karşınıza çıkan ve ismini duyduğunuz çelik türleri. Burada alaşım elementi olarak yüksek oranda krom ve nikel, pahalı e, alaşımlar oluşturan e, metaller kullanılıyor. E, bunların bileşimlerinde en az yüzde on iki krom bulunması halinde yüzeylerinde koruyucu bir oksit tabaka oluşuyor arkadaşlar. Bu da krom e, elementinin kimyasal özelliklerinden dolayı ortaya çıkan bir durum. E, bu paslanmaz çeliklerin değişik türleri var arkadaşlar. Bunlar e, krom içeren ferritik e, paslanmaz çelikler bir nebze daha ucuz. E, krom ve nikel birlikte içerenlere kıyasla. Ostenit dediğimiz bir başka tür var. Paslanmaz çelik türü. Bu krom ve nikeli birlikte içeriyor. Bunların korozyon direnci daha iyi ve daha kolay şekillendirilebiliyorlar. Yani paslanmaz dediğimiz aslında isim buradan geliyor arkadaşlar. Krom ve nikeli birlikte içeren ve buna bağlı olarak işte bu elementlerle alaşımlandırılmış demirin korozyon özellikleri iyileştirilmiş oluyor. Uzun süre paslanmadan hedeflendiği ortamda kullanılabiliyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda daha kolay şekillendiriliyorlar. Yani karmaşık geometriye sahip ürünlerin üretiminde bu tip paslanmaz çelikler daha çok tercih ediliyor. Aynı zamanda su verilerek ıslah edilen martenzitik, e, martenzitik e, denilen paslanmaz çelik türleri de bulunuyor arkadaşlar. Yani ferritik, ostensitik, ostenitik ve martenzitik olmak üzere üç farklı paslanmaz çelik grubu e, yaygın kullanımda mevcut arkadaşlar. Bir sonraki e, çeşit yay çelikleri. Ee, yine adından anlayacağınız üzere yay e, benzeri e, ürünlerin e, üretiminde kullanılan çelikler. E, bunlar çok iyi e, sertleşebilme kabiliyetine sahip. Genellikle orta karbonlu çelikler ve elastikiyet sınırları da yüksek. Çünkü yay üretiminde e, kullanılıyor bu çelik türleri. Sonrasında civata çelikleri geliyor. Bunlar e, adından anlayacağınız üzere direkt olarak e, aynı adlı uygulamalarda veya imalatta kullanılan çelik türleri. Civata çelikleri soğuk şekil vermeye uygun ve e, basit karbonlu veya alaşımlı e, çelikler olarak biliniyor. Yüksek ve düşük, düşük sıcaklık çelikleri e, bunu takip ediyor. Düşük sıcaklık çelikleri çok e, düşük sıcaklıklarda bile yüksek tokluklarını koruyan ve genellikle mangan ve nikelle alaşımlandırılmış olan çelikler. E, yüksek sıcaklıklar, e, yüksek sıcaklık kullanımları için düşünülmüş olan ve e, kaynak kabiliyetleri iyi ve yüksek işletme sıcaklıklarında grafitleşme, yani e, karbonun grafit hale dönmesi e, eğilimi düşük olan e, çelikler de yüksek sıcaklık çeliği olarak biliniyor arkadaşlar. E, subap çelikleri e, bunu takip ediyor. Yüksek sıcaklık dayanımları ve erozyon dayanımları e, yine yüksek e, bu e, subap çeliklerinin. E, bunlar da e, motor subaplarının yapımında e, kullanılıyorlar arkadaşlar araçlarda.
Takım çelikleri yine adından anlayacağınız üzere değişik imalat yöntemlerinde takım malzemesi üretilmiş, üretmek için tasarlanmış olan veya üretilmiş olan çelikler. Sıcak iş çelikleri, soğuk iş çelikleri ve kesme takım çelikleri olmak üzere üç farklı çeşidi bulunuyor bunların da, aynı paslanmaz çeliklerde olduğu gibi. Sıcak iş çelikleri sıcak şekillendirme ve döküm kalıplarında kullanılıyor ve bu tür e, yöntemlerle elde edilen takım malzemelerinin üretiminde kullanılan çelik türü. Soğuk iş çelikleri de soğuk şekillendirme e, yöntemi kullanılarak elde edilen e, takımların üretiminde kullanılıyor. Kesme takım çelikleri de talaşlı imalat için, e, talaşlı imalatla yapılan üretimlerde e, kullanılması uygun çelik türü. Sonrasında rulman çelikleri e, bunu takip ediyor. Sertlik açısından yüksek karbonlu ve yorulma dayanımı açısından e, da e, metalurjik olarak temiz kalite e, çelikler olarak biliniyor bunlar. Elektrik çelikleri, e, bunların da silisyum e, oranı yüksek. E, bu tür çeliklerde de manyetik kayıp az arkadaşlar. Bu nedenle işte elektriksel uygulamalarda kullanılıyor. Transformatör ve elektrik motorlarında yaygın olarak kullanılan çelik türleri bu elektrik çelikleri arkadaşlar. Ostenitik çelikler, bunun yine bir önceki şeyde paslanmaz çelikleri anlatırken böyle bir türünün olduğunu, krom ve nikel alaşımlarının birlikte kullanılarak elde edildiğini söylemiştik. Ostenitik, manyetik olmayan ostenitik çeliklerde bir başka çelik, çelik türü. Bunlar deformasyon sertleşmesine çok duyarlı olan malzemeler. Oda sıcaklığında ostenit faz elde etmek için mangan ile alaşımlama yapılıyor arkadaşlar. Mangan ile alaşımlamayı bir önceki sayfada, slaytta düşük sıcaklıklardaki, yani düşük sıcaklık çeliklerini elde etmek için kullanıldığını da söylemiştik arkadaşlar. Bu nedenle işte oda sıcaklığında ostenit fazı elde etmek için yine manganla alaşımlama tekniği kullanılıyor arkadaşlar. Bu ostenitik çeliklerin elde, edile, elde edilebilmesi için. on numaralı slaytınızda yüksek dayanımlı, düşük alaşımlı çeliklerle devam ediyoruz. Bu tip çeliklerin yine adından anlayacağınız gibi yüksek dayanım ve şekillendirilebilme kabiliyetleri söz konusu. Bunun elde edilmesi de mikro alaşımlama ile ekonomik olarak sağlanıyor arkadaşlar. Yani mikro düzeyde, mikroskop veya elektron mikroskobu seviyesinde, yani metrenin milyonda biri seviyede, tanecik boyutunda bu alaşımlama gerçekleştirilerek malzemenin mekanik özelliklerinin iyileştirilmesi ve daha yüksek dayanım değerlerine çıkması sağlanıyor arkadaşlar. Bu malzemelerin özellikleri etkili bir alaşımlama ve kontrollü ısıl ve mekanik işlemlerle geliştiriliyor. Bu mikro alaşımlama dediğimiz yöntem bu şekilde sağlanıyor arkadaşlar.
E, bu yüksek dayanımlı ve düşük alaşımlı çelikler özellikle otomotiv sektöründe e, saç kaporta malzemesi olarak kullanılıyor. E, ve yüksek dayanımlı hafif tasarımların yapılmasını, e, yapılmasına olanak sağlıyorlar. Bu e, yeni nesil e, arabaların e, saç ve kaporta malzemeleri e, yüksek oranda bu e, tip çelikler kullanılarak elde ediliyor arkadaşlar. Bu sayede yakıt verimliliği daha yüksek e, ama e, bunun yanında daha yüksek dayanıma sahip e, araçlar elde edilebiliyor. Daha güvenli araçlar elde edilebiliyor arkadaşlar. Maraging çelikleri e, isimli bir başka çelik türünde bunlar da çok yüksek çekme dayanımına sahip. Yani iki bin üç bin e, megapascal seviyesinde veya iki üç gigapascal seviyesinde e, bulunan çelik türleri. E, bunlar yüksek sıcaklık dayanımları da yüksek olduğu için stratejik malzemeler olarak e, günümüzde birçok e, ileri tip diyebileceğimiz uygulamalarda yaygın olarak e, kullanılan çelik türleri ve e, süper alaşımlar bunu takip ediyor. E, Maraging çeliklerinden başlamak üzere e, bu ikisi süper alaşımlar. E, bin derece üzerindeki sıcaklıklarda dahi yüksek dayanımlı ve e, kararlı çelikler olarak biliniyor. E, bu ikisi dediğimiz gibi e, stratejik öneme sahip ve e, ileri diyebileceğimiz mühendislik uygulamalarında yaygın olarak kullanılan çelik türleri arkadaşlar. Son olarak da dökme çelikler e, bu çelik türlerinin son grubunu oluşturuyor. E, çeliğin dökülebilme kabiliyeti çok iyi değil olur e, arkadaşlar baktığımız zaman. E, ki bu nedenle sadece plastik şekil verme, yani mekanik kuvvet uygulanarak dövme dediğimiz e, yöntem kullanılarak e, e, imalatın zor olduğu ve dökme demirlerin dayanımının yetersiz kaldığı durumlarda e, bu tip dökme çelik malzemeler e, kullanılarak imalat gerçekleştirilebiliyor arkadaşlar. Şimdi e, çelikleri tamamlamış olduk böylece. E, bundan sonrasında dökme demirler. on iki numaralı slaytınızda dökme demirler e, konusu başlıyor. Bunların da dökülebilme özellikleri e, çok iyi. E, bunların alaşımları da demir, karbon ve silisyumdan oluşuyor arkadaşlar. E, bunların dayanımları, yani fiziksel özellikleri e, bildiğimiz az önce anlattığımız e, çeliklere göre daha düşük ve gevrek karakterli malzemeler. Tamamen işte alaşımlarında bulunan diğer elementlerin kimyasal özelliklerinden kaynaklanan durumlar. Buna rağmen ekonomik olmaları ve bazı imalat özellikleri nedeniyle yaygın olarak kullanılan malzeme türleri. Bu malzemelerde sıvı fazdan soğuma yeterince yavaş olursa ve bileşimde grafitin ayrı bir faz olarak ayrışmasını sağlayan elementler, yani silisyum gibi elementler kullanılırsa iç yapıda bir de grafit fazı oluşuyor arkadaşlar. Bunun da e, Bir örneğini hemen altında verdik. Hızlı soğuma, e, grafit ve e, bunun yanı sıra perlit veya ferrit e, olan e, kararlı yapıdaki e, dökme demir türü elde edilebiliyor arkadaşlar. Yani sıvı faz, e, yani malzemenin eriyik haldeyken e, soğutulması sırasında e, içerisinde bulundurduğu e, silisyum gibi e, grafiti ayrıştırabilen e, elementlerin bulunması ve e, soğutmanın da kontrollü bir biçimde yapılması durumunda bu tip e, kararlı yapıdaki hem grafitik fazı içeren hem de perlit veya ferrit dediğimiz e, bu e, demir karbon alaşımının yapısında bulunan daha kararlı dökme demir yapılar veya malzemeler bu şekilde elde edilebiliyor arkadaşlar. Dökme demir türleri e, bunu takip eden e, kısımda anlatılacak. E, bunların da e, bileşimindeki karbonun hangi faz içerisinde bulunduğu ve bu fazın iç yapıdaki dağılım geometrisine bağlı olarak isimlendiriliyor veya özellikleri e, değişiyor arkadaşlar. E, bu değişik dökme demir türleri bulunuyor işte bu özelliklerine bağlı olarak. E, bunların kimyasal bileşimleri arasında önemli bir fark bulunmuyor arkadaşlar. Hepsinde dediğimiz gibi ana yapı e, demir ve karbondan ve bunun yanı sıra işte e, grafitik fazı daha belirgin bir hale e, ortaya çıkarmak için e, ekstra silisyum gibi elementler de bulunabiliyor. Dökme demir türlerine baktığımızda bilinen e, dört yaygın türü söz konusu. Beyaz dökme demir, lamel grafitli yani kır olarak bilinen dökme demir, temper dökme demir ve küresel yani sfero olarak adlandırılan e, dökme demir grubu e, bu e, malzemenin türlerini oluşturuyor arkadaşlar. Bunu da bir sonraki dersimizde devam edeceğiz.